Ve derken etrafa dehşet saçılmıştı. Ve küfür ordusunun saflarında Muhammed öldürülmüştür diyorlardı. Fakat Cenab-ı Risalet Penah Efendimiz kutup yıldızı gibi parıl parıl parlıyor, yerinden bir santim ayrılmamış bulunuyordu. Bir sessizlik çöktü. Bir böyle perişanlık çöktü Uhud meydanına. Perişanlık çöktü ve müşriklerin cesareti arttı. Müşriklerin cüreti fazlalaştı. Yüksek bir tepeye çıkarak Ebu Süfyan aynen şöyle bağırdı. Ey Müslümanlar! Siz Bedir Harbi'nde bizim şu kadar insanımızı öldürdünüz. Biz de Uhud Harbi'nde sizin şu kadar insanınızı öldürdük. Şimdi ikimiz de müsavi olduk dedi. Eşit olduk. Siz Bedir'de bizden şu kadar, biz de Uhud'da sizden bu kadar. Tamam, şimdi müsaviyiz, eşitiz, intikam almış bulunuyoruz. İkimiz de aynı sıraya geldik dediler diye bağırdı. Bakın şimdi, İslam davasına gönül verenler durabilir mi? Oradan Hazreti Ömerül Faruk bütün dehşetiyle ayağa kalktı. Ey kafir dedi, anlattıkların bir noktaya kadar doğrudur. Biz Bedir'de, siz Uhud'da bu kadar insan geçti. Ancak yine eşit değiliz, yine müsavi değiliz. Sizin Bedir'de ölenlerinizin hepsi cehenneme gitti, bizim Uhud'da ölenlerimizin hepsi cennete gitti dedi. Eşit değiliz, yine biz üstünüz, yine biz ulviyiz, yine biz muzafferiz buyurdular. Bu dava basit bir dava değil ki kardeşlerim. Bu İslam davasının uğrunda ölenler derhal şehit olurlar. Günahları bir İslam mücadelesinde Allah'ın dinini ve davasını müdafaa ederken, muhafaza ederken ölen bir Müslümana şehit denir. Fî sebilillah kaydı var. Allah için, vatan için, memleket için, namus için, Kur'an için, İslam için tek kelimeyle. Vatansız İslam olmaz biliyorsunuz. Vatan olmadan İslam olur mu? İmkan var mı? Ben İslam'ı yeryüzünde, vatanımda ikame edeceğim. Şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli diyor Mehmet Akif. Şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Yurdu olmayan, yuvası olmayan, yavrusu olmayan, nesli olmayan bir millet neye yarar ki?
Efendiler, o bakımdan İslam davası, İslam'ı yayma ve yaşama, yaşatma davası yolunda ölenler şehittirler. Tepeden tırnağa günahkar olsalar, tepeden tırnağa günahların içinde kavrulmuş dahi olsalar, bir kafirin kurşunuyla Allah yolunda, İslam yolunda o kafirin silahıyla, bıçağıyla, darbesiyle ölür ölmez bütün günahları silinir. Hazreti Muhammed'i görmeden ölmez katiyen. Şehit olmaz. Şehit kelimesi Arapça şahit kelimesinden geliyor. Şahit. Ne demek şahit? Bir hadiseyi gören kimse demektir. Şehit demek ölürken cennetteki yerini Hazreti Habibullah'ı görmeden ölmeyen insan demektir. Şehidin manası budur. Bütün günahları siliniyor derhal. Ve cennette yerini görmeden ruhunu vermiyor. Şehit bu demek. Bu imanı taşıyanlar hiç korkak olur mu? Hiç ödlek olur mu? Hiç pörsük olur mu? Hiç şaşırır kalır mı? Davası belli adamın. Onun için Hazreti Ömer radıyallahu anh oradan bağırmıştı. Ey kafir, hatalı söylüyorsun, eşit değiliz. Bizim Bedir Harbi'nde sizden öldürdüklerimiz cehenneme gitti, sizin Uhud'da bizden öldürdüklerinizin hepsi cennete gitti demişti. Cennetle cehennem müsavi olur mu? Biri azap, biri ilahi mükafat. Evet. وَلَا تَحْزَنُوا, sakın mahzun olmayın, mükedder olmayın. Rabbül Alemin teselli ediyor, teskin ediyor, tesliye ediyor. Onlara moral veriyor, maneviyat veriyor, onları takdir ediyor. Ve buyuruyor ki, وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Eğer imanınızda sabit iseniz, imanınızda sadık iseniz ve hakikaten iman ediyorsanız, biliniz ki hepsinden ve yeryüzündeki bütün insanlardan ve entümül e'levne, hepsinden siz daha alisiniz, daha büyüksünüz, daha ulvisiniz, daha yücesiniz buyuruyor. Siz bütün dünyanın insanlarından daha şereflisiniz. Çünkü Müslümansınız, çünkü ahirete inanıyorsunuz. Allah yoluna canınızı, malınızı veriyorsunuz ve ölseniz şehit oluyorsunuz, kalsanız gazi oluyorsunuz. Sizden daha üstün bir sınıf yok diyor Cenab-ı Hak. Eğer imanınızı muhafaza edebiliyorsanız, in kuntum müminin, eğer iman ediyor, imanınızı müdafaa ediyor, imanda zafiyete düşmüyorsanız, şart koşuyor.
Evet. Şimdi nesillerin bu imanla yetişmesi hadisesinde bakın nasıl bir netice ortaya çıkıyor. Bu imanı nesillere verdiğimiz zaman ve nesiller, çocuklar, gençler bu imanla yetiştikleri zaman bakınız ne muazzam bir netice çıkıyor. Evet. <clears throat> Uhud Harbi için yine bir misal arz edeceğim. Uhud Harbi için biliyorsunuz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz asker toplamaya başladı. İslam ordusu hazırlanıyordu. Nihayet 700 kişi hazırlanabildi. Mekke'den gelen küfür ordusu, şirk ordusuysa 3000 kişiden ibaretti biliyorsunuz. Resulullah'ın askeri ise ordusu 700 kişiydi. Medine-i Münevvere'nin dışına çıktılar. Şöyle orduyu bir teftiş etmeye başladı Resulullah. Orduyu teftiş ediyor, bakayım ne var. Baktı ki ordunun içinde bir takım çocuklar var, çocuklar. Bunların başında Abdullah İbni Amr, Zeyd İbni Sabit ve Üsame bin Zeyd gibi çok küçük yaşta çocuklar var. Resul-i Zişan aleyhissalatu vesselam Efendimiz o çocukları tuttu. Siz daha küçüksünüz, sabisiniz, yavrusunuz, çocuksunuz. Siz ordudan ayrılın ve Medine'ye geri dönün yavrularım dedi. O çocuklar nasıl ağlıyorlar? Bizi nereye gönderiyorsun ya Resulallah dediler. Biz de hiç olmazsa kafirlerin üzerine bir tane taş atarız ya. Biz de Allah yoluna kurban oluruz ya. Niye bizi gönderiyorsun ya Resulallah dediler ve hüngür hüngür Medine'nin hududunda ağlaştılar. Çocuklara bakın. İslam davası nasıl aşılanmış. Ve geri gönderdi bunları. Sonra orduyu teftişe devam ettiler Allah'ın Resulü. Bir de baktılar ki böyle saf saf sıralanmış askerler, bir safın ortasında çocuklardan birisi var. Hazreti Rafi' bin Hüdeyc, mübarek sahabi. Hazreti Rafi' Böyle çocukluğunu saklamak için ayak parmaklarının üzerine dikilmiş yüksek duruyor böyle. Yüksek duruyor. Resul-i Zişan geldi. Sen niye böyle duruyorsun deyince ayaklarını yere indirdi. Çocuk tabii. Çocuk. Onu da geri çevirmek isteyince Eshab-ı kiram dediler ki ya Resulallah bu öyle güzel ok atıyor ki hiç hedefini şaşırmıyor. Müsaade buyurun bu gelsin dediler. Bu gelsin dediler. Resul-i Zişan müsaade etti ve o öyle seviniyor, öyle seviniyordu ki ya Resulallah bana müsaade ettiğin için Allah'a hamdü sena ederim diyordu. Hazreti Rafi ayaklarının üzerine dikilmiş büyük insan süsü veriyor kendisine. Cihada katılmak istiyor. Ordunun arasında gitmek istiyor. Sıvışıp kaçmak istemiyor. Şu imana bakın efendiler. Bizim yetişen çocuklar görüyorsunuz propagandalar ve reklamlar sebebiyle ne kadar perişan bir hale geldiler. Ne kadar perişan bir hale geldiler. Mütemadiyen her tarafta futbolcuların reklamı, şarkıcıların reklamı, çalgıcıların reklamı, tiyatrocuların reklamı, şantözlerin, dansözlerin, bilmem artistlerin, aktrislerin her tarafta reklamı, reklamı. En yüksek makama artistler çıkıyor. En büyük makama futbolcular davet ediliyor. Ve bizim çocuklarımız da bakıyorlar ki bu memlekette en büyük rağbeti futbolcular çekiyor. En büyük rağbeti, en büyük şerefi çalgıcılar, şarkıcılar çekiyor. Ve Müslümanların çocukları durmadan şarkıcı veya çalgıcı olmaya özeniyorlar. Nerede İslami dava? Nerede İslami gaye? Biz buna bir ölçüye kadar mani olmalıyız. Nesillerimize şu anlattığım davanın ışığı altında bir yön vermeliyiz kardeşlerim. Evet. Hazreti Rafi müsaade edildi. İslam ordusu arasında kaldı. Kaldı ama mesele bitmedi. Nihayet safların birisinde saklanmış bir çocuğa daha rastladı Resulullah. Birisine daha rastladı. O da mübarek Semüre bin Cündüp. Hazreti Semüre, mübarek sahabi. O da çocuk o zaman. Resulullah aleyhissalatu vesselam onu tuttu. Hadi evladım sen de küçüksün, sen de çocuksun. Sen de Medine'ye geri dön dedi.
Ayrıldı. Eğer Allah'ın Resulü olmasaydı katiyen dinlemeyecekti. Resulullah olunca ayrıldı. Yüksek bir tepeye çıktı. Öyle bir ağlamaya başladı ki o zemin sarsıldı adeta onun feryadından. Niye beni ayırıyorsun ya Resulallah? Ben de kafirlere bir tane ok atamaz mıyım diyordu. Nihayet baktı ki çaresiz kalıyor. Bizzat Hazreti Resulullah'ın yanına geldi Semüre. Çocuk, sabi, yavru daha. Uhud Harbi'ne gidiyorlar. Şu imana, şu galeyana bakın. Geldi dedi ki ya Resulallah, benim kadar küçük olan Hazreti Rafi'ye müsaade buyurdunuz, o ordunun içinde kaldı. Ben de kalmak istiyorum. Şu sıcak, sımsıcak, kızgın kumların üzerinde Rafi ile bir güreş yapmak istiyorum. Güreşte yenilirsem beni geri gönder. Eğer onu yenersem ben de katılmak istiyorum ya Resulallah dedi. Güreş istiyor. Şu hayata bakın, şu harekata bakın, şu İslam'a, davaya sahip olmaya, çocuklara kadar sinmiş yani. Nerede şimdi bizde bu? Eğer bu iman verilmezse, evet şu iman gönüllere, ruhlara, vicdanlara, şuurlara ve şuur merkezlerine verilmezse memlekete kurtuluş yoktur. İmkansızdır yani. Resul-i Zişan aleyhissalatu vesselam Efendimiz Semüre'nin bu teklifini kabul buyurdular ve sımsıcak Rafi'yi tuttuğu gibi sırt üstü yere vurdu Semüre. Ve kalktı, işte ya Resulallah, ben Rafi'nin sırtını yere getirdim, ben de askerlerin arasında Uhud Harbi'ne katılabilirim ya Resulallah dedi. Bana vaat ettiniz ya Resulallah, ben de gelmek istiyorum deyince, hadi sen de kal dedi. Ve Semüre geldi, Hazreti Rafi'yi kucakladı, öyle ağlaştılar, öyle kucaklaştılar ki kol kola iki çocuk sonuna kadar muharebede düşmana karşı aslan gibi kükrediler. Yola devam etmek üzereydiler ki bir hadise daha çıktı. Uhud Harbi hazırlıkları safhasında.